Şimdi üstadım ilk olarak size Ezidiliğin ne olmuş olduğunu sormuştuk. Şimdi de ezidilik ne değildir diye soracağım. Bu soruyu niye soracağım? Çünkü toplum içinde size işte ateşe tapanlar, güneşe tapanlar, şeytana tapanlar gibi değişik değişik tabirler var. Ezidilik ne değildir? Yani bunlar değil midir? Bunlar niye söyleniyor?
Ezidilik bir kere çok tanrılı bir din değildir. Ezidilik tek tanrılı bir dindir. Ezidilik Allah inancı olmayan bir din değil, Allah inancı olan bir dindir. Ezidilik <clears throat> doğrudur. Güneşe tapanlar olarak bilinir. Ha, bizim kıblemiz güneştir. Onun için belki güneşe tapanlar diye tabir edilebilir. Çünkü biz dualarımızı sabah güneş doğuşu, akşam güneş batışında duamızı yaparız. Sabah duası, akşam duası, bir de öğlen duası da var. Yani genellikle Ezidiler, yani ezidilik aslında bir inançtır. Yani bir dindir ve halk tarafından da biz o kelimeyi de söylemiyoruz. Onunla herhangi bir irtibatımız yok. Çünkü biz o kelimeyi söylemiyoruz. Çünkü kötü bir kelime olduğu için onu söyleme ihtiyacını bile duymuyoruz. Yani ondan dolayı biz ona tapan değil, onun karşısında olanız. Biz kafir değiliz. Biz Allah, Huda inancı olan bir diniz. Bizim de kendi aramızda mezheplerimiz vardır. Mezheplerimizde örneğin şeyhler dediğimiz şeyhlerin kendi aralarında paylaştıkları şeyler var.
Hı hı.
Biz onuz. Yani ezidilik bir dindir. Allah inancı olan, halk tarafında Allah'a inanmayan kesim olarak bilinir ama biz Allah inancı olan bir kesimiz. Arapçada Allah'tır, Kürtçe'de Huda'dır, Türkçe'de Tanrı'dır. Yani bütün kelimelerin ortak noktası da bir inançtır.
Allah.
Biz de Allah inancı olan bir kesimiz.
Evet.